Merhaba sevgili seyirciler. Ee, sıcak siyaseti konuşmayı bu akşam da sürdüreceğiz, yorumlayacağız. Şaban Sevinç'le birlikte. Merhaba, iyi akşamlar Şaban Bey.
Merhaba, iyi akşamlar Lale Hanım.
Evet, şimdi e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, yeni kurulan iki partiye milletvekili verme önerisi üzerine e, biliyorsunuz bu yeni partiler daha da çok konuşulmaya başlandı. E, hani bir umut olacak mı diye konuşuyorduk aylardır, haftalardır. E, şimdi bir yanda Davutoğlu'nun açıklamaları, bir yanda Babacan'ın açıklamaları, e, biraz da hani medyada, e, ana akım medyada ve diğer medyada çok fazla yer alamaması nedeniyle ilgi odağı oldular. İşte YouTube kanallarında yayınlara çıkıyorlar ağırlıklı olarak. En son Ali Babacan'ın Cüneyt Özdemir'le yaptığı bir yayın vardı. Oldukça fazla izlendi bildiğim kadarıyla. Orada söyledikleri çok dikkat çekiciydi. Onu konuşalım. Ama onun dışında tabii Ali Babacan'ın bu siyasete hani tek başına A K P'den ayrılıp e, kendi kurduğu partiyle e, devam edecek olmasını e, yorumlamak lazım herhalde. E, Siz Ali Babacan'ı ve partisini e, umut verici buluyor musunuz? Onu sorayım e, önümüzdeki dönem için. Çünkü hani ittifaklar açısından da farklı seçenekler konuşulmaya başlandı artık. Bir ittifak çatısı altında e, muhalefette yer alacak mı, almayacak mı hem Babacan hem Davutoğlu için konuşuluyor. Onun için e, bu iki parti önemli artık, çok konuşuluyor o yüzden. Ne düşünüyorsunuz Babacan ve partisi için?
Evet, şimdi ben Ali Babacan'ı aslında itiraf edeyim, başlarda pek önemsemedim. Hani A K P'nin eski bir bakanı, e, tamam Ekonomi Bakanlığı yaptı işte o, uzun yıllar ve e, nispeten e, bugünlere göre de Ali Babacan'ın Ekonomi Bakanlığı yaptığı dönem gayet iyiydi. Yani işte para bolluğu vardı, işsizlik bu düzeylerde değildi. Yani Berat Albayrak'tan çok daha iyi bir ekonomi bakanıydı. Ben de hani gazeteci olarak o dönemi işte parlamentoda izlemiştim. Şimdi e, ama son günlerde e, özellikle son beş on gündür çok dikkat çekici bir şekilde Ali Babacan'ın ivmesi yükselmeye başladı. E, bunu yani hani otuz yıllık gazetecilik tecrübemle görüyorum. E, şöyle söyleyebilirim. Yani bu seçim ne kadar geç olursa, yani iki bin yirmi üçteki seçim ne kadar geç olursa Ali Babacan'ın popülaritesi o kadar yükselecek diye görüyorum. Yani ben Tayyip Erdoğan'ın yerinde olsam e, seçimleri bir an önce yaparım. Hani bir iki ay önce hatırla, bu yayınlarda ben diyordum ki erken seçim niye yapsın Tayyip Erdoğan? Hani bir eli yağda bir eli balda siyaseten.
Evet.
Yani kendisini zorlayan bir muhalefet partisi yok. E, parlamentoda bir sıkıntısı yok. E, niye hani iki bin yirmi üçe kadar olan süresini iki üç sene öne alsın da seçimi erken yapsın? iki bin yirmi üçte yapar. iki bin yirmi üçe kadar eli rahat. iki bin yirmi üçte yapar. iki bin yirmi üçte bir dört beş yıl daha kazanır filan diye bakıyordum. Ama şimdi görüyorum ki özellikle bu son beş on gündür ki siyasi gelişmelerle, yani derin böyle kulislerde ve kamuoyunda derinden bir nüfuz, Ali Babacan nüfuzu e, görülüyor. Ben bunu gerçekten seziyorum. Ee, Erdoğan'ın yerinde olsam Ali Babacan yeterince palazlanmadan erken seçimi yaparım ve Ali Babacan'ı hani şey e, büyümeden yenerim diyeyim.
Hmm.
Şimdi iki bin iki öncesinin bir havası var Türkiye'de şu anda. Türkiye iki bin iki öncesi durumu e, yaşıyor adeta. Te- tekrar, tekerrür gibi. Nedir iki bin iki öncesi? Belki hani pek çok izleyicimiz hani anımsamayabilir. iki bin iki öncesi dediğim üç Kasım iki bin iki seçimlerini kastediyorum.
Hı hı.
A K P'nin iktidara geldiği üç Kasım iki bin iki seçimleri. O döneme kadar Bülent Ecevit Başbakan, Devlet Bahçeli ve Mesut Yılmaz Başbakan Yardımcısı. Üçlü koalisyon var. D S P, ANAP ve M H P koalisyonu var. Ee, ve işte ekonomi iki bin bir e, ekonomik krizini yaşamış. Bir önce, iki yıl önce doksan dokuzda ağır bir kriz yaşamış. İşte iki bin birde bir daha yaşamış. Sonra Kemal Derviş'i Amerika'dan, I M F'ten getirmişler, bakan yapmışlar, tam yetkili bakan yapmışlar. O günlerde ben parlamentodaydım ve Kemal Derviş'in ağzından çıkan her kural adeta bugünkü Tayyip Erdoğan gibiydi. Ee, ama şu farkla Kemal Derviş'in talep ettiğini parlamento hemen yasalaştırıyordu.
Hmm.
Yani Kemal Derviş şunlar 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 yapılmalı diyordu. İşte parlamento bir hareketlenme, hükümet içinde bir tartışmalar martışmalar, bir ay sonra Kemal Derviş'in istediği o yasalar çıkıyordu parlamentodan filan. Neyse. Ee, ama iki bin, bu arada iki bin birde A K P kuruldu. Tayyip Erdoğan işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda üç yılını doldurmuşken malum işte bir hakkında bir soruşturma, cezaevine girdi.
Evet.
Bir üç beş ay cezaevinde yattı ve Türkiye'de olağanüstü bir işte Tayyip Erdoğan hani mağdur ettiler bu adamı. Bu, bu çocuk iyi çocuk ama bunu mağdur etti bu işte şey efendim vesayetçi yapı filan diye öyle bir kamuoyunda sempati algı oluşturdular ve o üç Kasım iki bin iki seçiminde Devlet Bahçeli istemişti seçimi, onu da belirtelim koalisyon ortağı olarak. Ee, Tayyip Erdoğan'ın partisi A K P tek başına iktidar oldu yüzde otuz dört oy alarak. Yine o dönem parlamento dışında olan Cumhuriyet Halk Partisi yüzde on dokuz küsür oyla ana muhalefet partisi, ikinci parti olarak parlamentoya girdi. İktidardaki üç parti D S P, ANAP ve M H P meclise giremediler, baraj altı oldular. Ee, ana muhalefet partisi olan Doğru Yol Partisi baraj altı oldu. İşte Fazilet Partisi baraj altı oldu. Parlamentoda beş parti vardı, beşi de baraj altı oldu. Ve meclise yeni kurulmuş olan A K P ile işte meclis dışındaki Cumhuriyet Halk Partisi girdi. Böyle bir dönem, yani millet mevcut siyasetçileri silindir gibi ezdi, kenara attı. Tayyip Erdoğan'ı ve işte Deniz Baykal'ın Cumhuriyet Halk Partisi'ni parlamentoya soktular. Şimdi o havayı hakikaten tekrar sezmeye başladım ben. Neden? İşte muhalefette sekiz dokuz seçimdir yenilen bir partiler var. Ee, işte sekiz dokuz seçimdir galip gelen, seçim kazanan, on sekiz yıldır ülkeyi yöneten ama on sekiz yılın sonunda işsizlikten işte kırılan bir gençlik var. İşte geçim sıkıntısı, ağır ekonomik e, koşullar var. E, tek adam yönetimine geçmiş Türkiye. Adalet yok, hukuk yok, basın özgürlüğü yok, ifade hürriyeti yok. İnsanlar, sıradan insanlar bile tweet atmaya bile korkuyorlar. Yani tam bir korku toplumuna dönüşmüş ve ekonomik çöküntü var ve işsizlik var. Ağır işsizlik var. Özellikle gençlikte yüzde otuzlara varan işsizlik var. Yani tam iki bin iki öncesi bir durum var. Bir de yeni bir parti kurulmuş. Yani iki parti kurulmuştu. Ahmet Davutoğlu da var ama Ahmet Davutoğlu'nu açıkçası e, ne diyeyim?
Hı.
Yani çok önemsemiyorum.
Çok etkili de değil herhalde Babacan kadar, değil mi?
Ali ya önümüz süreçte çok etkili bir figür olacağını sanmıyorum. Ha, bir işte ittifakın ya da koalisyonun bir tarafından tutabilir, bir mecliste bir varlık gösterebilir ama önümüz dönemin, bugün itibariyle söyleyebilirim ki önümüz dönemin ana siyasi aktörü Ali Babacan görünüyor. Maalesef. Ve şöyle, maalesef derken hani özellikle bunu e, sosyal demokratlar açısından söylüyorum. A K P'nin alternatifi eski bir A K P'li oluyor. Yani Tayyip Erdoğan'ın alternatifi Tayyip Erdoğan'ın eski bakanı haline geliyor kamuoyunda.
Evet.
Buradan da işte başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere bütün muhalefet partilerinin hani e, yani oturup ciddi ciddi düşünmeleri gerekiyor. Böyle bir tablo var Lale.
Evet.
E, hani ben böyle görüyorum şimdilik.
Şimdi erken seçim konusunda evet sizin yakın zamana kadar öyle bir görüşünüz vardı ama hem siyasetteki bu gelişmeler hem de ekonomik koşullar için ben erken seçimin olabileceğini söylemiştim. Çünkü Erdoğan hakikaten uzun vadeli baktı olaya bence ve dolayısıyla alabileceği yaralar için, oy kaybı için en az zararla e, nereden dönebilirsem diye bir erken seçim, ama Bahçeli'nin bunu açıklıyor. Siz demin bir hatırlatmada bulundunuz. Daha önce de Bahçeli e, açıklamıştı. E,
iki bin, iki bin iki seçimlerinde koalisyon ortağıydı Bahçeli ve hiç seçim beklenmiyordu.
çok ilginç ya.
Hiç seçim beklenmiyordu. Bir yanılmıyorsam Bursa'ya bir geziye gitmişti Bahçeli. Bursa'da açıkladı ve tarih verdi. üç Kasım iki bin iki tarihinde erken seçim olmalı dedi ve o üç Kasım iki bin ikide erken seçim oldu ama kendisi de dahil bütün parlamentodaki beş parti buldozer gibi millet tarafından e, buruşturulup atıldı meclis dışına.
Beraja. Bu da çok önemli bir ayrıntı bence.
Yani seçim, bu erken seçim tarihlerini biliyorsunuz, geçen seçimde de öyle erken seçim yok yok dendi. Çok yakın bir zamana kadar seçimin açıklanması gene Bahçeli açıkladı.
Evet.
Ee, şimdi böyle bir şey, bir de yapılan hazırlıkları da göz önünde bulundurursak hani A K P seçim yok iki bin yirmi üçte yapılacak diyor ama demek ki bir erken seçim var. Sizin yorumlarınızdan da yola çıkarak onu görüyoruz.
Ee, olabilir. Şöyle iki önemli iki önemli gelişme yaşandı biliyorsun. Bir, e, Sayın Bahçeli e, sanıyorum iki hafta önce, on beş yirmi gün kadar önce bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Siyasi, e, ülkemizin içinde bulunduğu siyasi karamsarlığın dağılması için anlamında siyasi karamsarlığın ya da kara bulutların dağılması gibi bir ifade kullandı.
Hı.
İçin şunların yapılması lazım dedi. Yani ülkenin bugün e, siyas, siyaseten e, olumsuz bir atmosfer içinde olduğunu, boğulmakta olduğunu, bunalmakta olduğunu söylüyor Bahçeli on beş yirmi gün önce. Ve bundan çıkmak için siyasi partiler yasasının değişmesi gerektiğini, seçim yasasının değişmesi gerektiğini söyledi. Şimdi bu neyin nesi durduk yere? Yani iki bin yirmi üçte olacaksa bu seçim, şimdiden niye seçim yasası ve siyasi partiler yasası değiştiriyorsun ve ülke neden kara bulut içinde? Hani ülke neden e, kötü, bunalmış bir vaziyette Sayın Bahçeli'ye göre? Demek ki Bahçeli'nin kafasında bir şeyler var. Yani seçim yasasını ve siyasi partiler yasasını değiştirelim, e, bir seçime gidelim ve ülkenin üzerindeki kara bulutları dağıtalım diye düşünüyor olabilir Sayın Bahçeli. Ve nitekim geçen hafta biliyorsun A K P ile M H P e, işte bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun Davutoğlu ve Ali Babacan'a yirmişer milletvekili veririm açıklamasını bahane ederek işte milletvekili geçişlerini yasaklayıcı bir çalışma yapıyoruz diye bir çalışma başlattılar ve siyasi parti yasasını masaya yatırdılar.
Evet.
Şimdi M H P ve A K P siyasi parti yasasını e, işte değiştirmek için bir çalışma yapıyorlar. E, çok e, önemli gelişmeler oluyor. Hakikaten sürpriz bir e, seçime Türkiye gidebilir iktidarın e, talebiyle, hatta M H P'nin e, zorlamasıyla diyelim. Belki Tayyip Erdoğan da hani bu Ali Babacan'ın şeyini e, hani yükselişini fark edip bu yeterince yükselmeden ben e, bir seçime gidip yeni bir beş yıl daha kazanayım e, kararına gelebilir e, Bahçeli'den bağımsız olarak.
Evet. Yükselişini. Evet, çok ilginç gelişmeler bekliyor Türkiye'yi. Tabii bir de e, yine sizin değindiğiniz çok acı bir gerçek var ki biz hani son bu erken seçim tartışmaları çıktığından beri sol hiçbir zaman tek başına iktidar olamayacak mı bu ülkede diye konuşmuştuk. Herhalde o gelenekte devam edecek yine önümüzdeki günlerde, öyle gibi görünüyor. Eğer böyle giderse tabii, bir sürpriz çıkış yapmazsa e, sol kesim.
Evet.
Ee, şimdi Şaban Bey biraz Ali Babacan demişken Ali Babacan açıklamalarına da dönelim isterseniz. Cüneyt Özdemir'in yayınında yaptığı açıklamalar var. İlgiyle de izleniyor hakikaten. Hani biraz geç çıktı ortaya, işte partisinin e, kuruluşu önceden duyuldu. Niye ortada yok? İşte Abdullah Gül arkada duruyor, öne çıkacak mı vesaire diye günlerce haftalarca konuşmuştuk bunu. Biraz geç çıktı ama bu da bir strateji olabilir. Gerçi hazırlık, biz kendilerine sorduk ulaştığımız kaynaklara, bir hazırlık aşaması olduğunu ifade etmişlerdi bunu. Biz hani bir strateji mi diye nitelemiştik ama şimdi Babacan'ın bu çıkışını nasıl okumak lazım, yaptığı açıklamaları ana akım medyada yer bulamıyor dedik. İşte YouTube kanallarında ve bazı işte hükümeti eleştiren medya kanallarında yer buluyor, muhalif medya kanallarında. Şimdi Cüneyt Özdemir'de yaptığı açıklamalar son derece ilginç ama özellikle sosyal medyada paylaşılan e, ağırlıklı olarak hani dikkat çeken görüntülerden, e, orada geçen diyalogtan söz etmek istiyorum ben. E, şimdi hep konuşuyoruz bunu, hem Davutoğlu hem de Ali Babacan, işte A K P'den gelen, üstelik de önemli görevler yapmış iki siyasi kimlik. E, dolayısıyla şimdi A K P'ye çok inanılmaz derecede yaptıkları eleştiriler var.
Evet.
Hem Erdoğan'a başta tabii. E, diyoruz ki bize gazeteci olarak, biz de konuştuk bunu. O zaman aklınız neredeydi? Yani görevdeyken niye karşı çıkmadınız da bunları şimdi eleştiriyorsunuz? Ülke bu duruma gelinceye kadar niye beklediniz? Cüneyt Özdemir de benzeri bir soru sordu. Kendisini karşısında bulunca tabii e, so- sorabilme imkanı buldu. E, o da dedi ki e, biz dedi bunu parti içinde gündeme getiriyorduk ama dedi biz öyle bir gelenekten geldik ki işte kol kırılır yen içinde kalır. Yani bunu dışarıya yansıtmadık ama itirazlarımızı sürdürüyorduk dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz siz Babacan'ın bu verdiği yanıtı?
Vallahi o işte yani öyle bir kültür içinden geliyorlar. Muhafazakar İslami kültür öyle bir kültür. Yani işte içlerinde her türlü hani e, hani şimdi bir yanlış bir şey de söylemek istemiyorum, bir haksızlık da etmek istemem. E, her türlü yanlış e, yaşanır e, ama kapatırlar üstünü. Hani dışarıya yansıtmazlar. Kapalı kutudur bu siyasi, siyasal İslamcılar bu anlamda. Yani içlerinde hani büyük skandallar da olsa, büyük hani rezaletler de olsa, hani burada var anlamında demiyorum. Onları bile üstünü kapatırlar ki Ali Babacan da işte onu demiş. Yani biz hani kol kırılır yen içinde kalır kültürü içinden geliyoruz. Yani kendi içimizdeki e, olumsuzlukları ve tartışmaları kamuoyuna yansıtmayız, dışarıya yansıtmayız, kapıyı pencereyi kapatırız diyor. Halbuki işte solda e, öyle değildir. Yani solda neredeyse e, solun hani e, işte partilerde e, önemli kurul toplantıları bile neredeyse e, o kurul toplantılarına katılan siyasetçiler dışarıdaki gazeteci dostlarıyla canlı bağlantı yaparlar adeta.
Evet.
İşte WhatsApp'tan <laughs> anında bilgi aktarırlar ya da işte gazeteci sorar, toplantıdaki siyasetçiye ya şu anda ne oldu, işte kim ne diyor falan filan diye o bilgi verir WhatsApp'la filan. Böyle bir solda da böyle bir durum var. E, dolayısıyla hani ben Ali Babacan'ın o şeyini yadırgamadım ama Babacan'ın A K P'den Tayyip Erdoğan'la anlaşamayarak e, ayrıldığını sonuçta biz de biliyoruz. Hani kamuoyu da biliyor. Zaten kendisi de bunu inkar etmiyor. Hatta istifa etme aşamasında hepimiz hatırlıyoruz. Tayyip Erdoğan e, Ali Babacan'ı çağırdı saraya ve e, işte sen farklısın, senin ayrılmanı istemem, işte kal partide, sakın istifa etme, sana yeni bir görev verelim, yeni bir çalışma yapalım falan diye teklifte bulundu ama Babacan bunu da kabul etmedi. Çünkü e, Babacan'ın arkasında da tabii bir takım e, şeyler var. Yani bir takım e, şeyler görüyor o da kendisinde e, bir e, bir takım destekler, belki lobiler, belki güç buluyor, belki halkın halkın sempatisini, desteğini alabileceğini düşünüyor.
Güç. Güç buluyor tabii tabii.
Nitekim hemen hatırlatalım. Geçtiğimiz hafta e, seninle de konuştuk. Alman e, Vakfı, önemli bir Alman vakfı, işte S V P, S V P değil mi?
Hmm. S V P.
Bilim ve Politika Vakfı.
Evet.
Ne dedi orada? Ne diyordu? Erdoğan sonrası döneme geçiş için C H P destekli Ali Babacan uzlaştırıcı bir figür olabilir Türkiye'de. <clears throat> Yani e, Almanya gibi e, hani dünyanın en önde gelen iki üç ülkesinden birisinin e, çok önemli bir vakfı Ali Babacan'ı Tayyip Erdoğan sonrasının en önemli lider adayı olarak e, görüyor, gördüğünü ilan etti.
Evet, evet. Hı hı.
E, şimdi biz e, kendi içimizde de biz de bunu e, görmeye başladık. Yani bu Ali, Ali Babacan'ın e, kamuoyunda Türkiye'de yavaş yavaş böyle bir özgül ağırlık e, hissettirmeye başladığını fark ediyoruz. İşte demin sözünü ettin Cüneyt Özdemir arkadaşımızın YouTube kanalında dün akşam mesela e, bir yayına katılıyor. Ya YouTube yayını. YouTube yayını yetmiş altı bin kişi canlı izliyor ya.
Hı hı, hı hı.
Aynı anda yetmiş altı bin kişi canlı izliyor.
Evet.
Biraz önce ben baktım ne kadar olmuş diye bir milyona dayanmış izlen, izlenmesi. Hani banttan izlenmesi sonra. Ama aynı anda yetmiş altı bin kişi, ya eminim aynı anda yetmiş altı bin kişi hani bu C N N'i, N T V, Habertürk'ü izlemiyordur yani.
Hı hı. Doğru, doğru söylüyorsun sen.
Yani gerçekten çok büyük bir rakam. Şimdi A K P'nin Türkiye'de kurduğu bu baskı rejimi A K P'nin aleyhine işlemeye başladı. A K P'nin mesela Halk T V bütün A K P kanallarından daha etkili oluyor gündem belirlemede mesela.
Hı.
Niye? E çünkü onlar artık yapabilecekleri bir şey kalmadı. Tayyip Erdoğan'ı öv, Berat Albayrak'ı öv, işte Hulusi Akar'ı öv, Süleyman Soylu'yu öv. E nereye kadar? Arada C H P'ye küfrediyorlar filan bu hani yandaş kanallar. E nereye kadar? Yıllardır böyle zaten. Millet hadi Erdoğan'a diyor. Artık inandırıcılığı ve etkisi kalmadı. Ama Halk T V'de, Tele bir'de, işte Fox T V'de, e, yani muhalefet kanalları dediğimiz kanallarda iktidarın yanlışları anlatılıyor, dile getiriliyor. İşte Hulusi Akar şu yanlışı yaptı, işte Süleyman Soylu bu, bu hatayı yaptı, Tayyip Erdoğan şunu şöyle yanlış yaptı, Bahçeli böyle yaptı filan gibi. Yani millete bilgi veriyorlar, hani eleştirel bilgi veriyorlar, doğal olarak haber veriyorlar ve onlar daha çok ilgi çekiyor. Ama onların da yetersiz kaldığı yerlerde işte Cüneyt Özdemir gibi, bizler gibi bu yeni sosyal medya kanalları, işte özgür gazetecilerin hiçbir baskı hissetmiyor.
Hı hı. Akım, evet.
Mesela Cüneyt Özdemir'e şimdi kim baskı yapabilir? Ne A K P baskı yapabilir, ne iktidar baskı yapabilir, ne Tayyip Erdoğan'dan korkar, ne Kemal Kılıçdaroğlu'ndan korkar, değil mi? Özgür gazetecilik yapıyor YouTube'da.
Doğru.
Yani e, hani kimsenin de e, hani RTÜK de yok orada, yani sana ceza veririm, yayını durdururum falan bir sorunu da yok. Uluslararası bir internet mecrası ama nasıl popüler, nasıl popüler hale geliyor?
Aman olmasın.
Ya sen Türkiye'de televizyonları kapatıyorsun muhaliflerine ama YouTube'daki özgür yayın yapan kanallar yükseliyor.
Evet.
Merkez medyanın ekseni değişti. Merkez medya YouTube'a kayıyor.
Doğru söylüyorsunuz, evet. Çok fark edilir bir şey.
Böyle bir durum var.
Yani şimdi bütün bunlardan yola çıkarsak eğer bizi gene önümüzdeki dönemde e, böyle bir e, geniş yelpazeli bir iktidar bekliyor. Hani iktidar değişikliği olursa eğer, muhalefet cephesini kastediyorum. E, orada da gene işte Ali Babacanların, işte Meral Akşener'lerin ve diğer, e, şimdi burada hani zaman alması söylemeyeyim, e, diğer siyasi liderlerin ve partilerin olacağı bir e, siyasi tabloyla karşı karşıya kalacağız.
Hı hı.
Peki siz bunu nasıl e, buluyorsunuz? Yani bundan sonra artık Türkiye'de siyaset böyle mi olacak? E, hani tek başına sol diyorduk. Böyle bir şey kalmadı mı yani artık seçenek? Ya da işte tek bir parti iktidarı. Ve bunun devamında şunu da sorayım size. Eğer bu sözünü ettiğimiz değişiklik gerçekleşirse parlamenter sisteme dönüş olacak mı? Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda bir anlaşmazlık çıkabilir mi? Belki çok erken bu sorular için ama merak ettim.
Çok erken tabii ama e, Ali Babacan da e, işte Kemal Kılıçdaroğlu da, Meral Akşener de, Ahmet Davutoğlu da, e, hatta H D P'de, yani bütün muhalefet partileri e, parlamenter sisteme dönme konusunda e, açıklamalar yaptılar kamuoyuna ve e, kendilerini bağladılar. E, hatta güçlendirilmiş bir parlamenter sistem, yani revize edilmiş, eski parlamenter sistemin aynısı değil de daha güçlendirilmiş, eksikleri işte giderilmiş, e, ya Batı tarzı, Avrupa tarzı bir parlamenter sistem e, dönüleceğini deklare etti bütün muhalefet partileri. E, ben o konuda hani bir şey görmüyorum. Eğer iktidar değişikliği sağlanırsa, yani Tayyip Erdoğan yenilir de seçimde parlamento çoğunluğu da muhalefete geçerse parlamenter sisteme geçilecektir. Yani bu e, şey, mesela Ali Babacan da diyor ki işte bu yine Cüneyt Özdemir'le yaptığı röportajda, ne zaman ki diyor e, Cumhurbaşkanlığı forsuyla siyasi parti amblemi yan yana konuldu, işler bozulmaya başlandı diyor. Yani başkanlık sistemini, partili cumhurbaşkanı ve başkanlık sisteminin e, Türkiye'de işte işleri bozmak, bozduğunu söylüyor.
Evet.
E, dolayısıyla hani ama e, şimdi şöyle bir şey var. Yani bu seçim süreci ne kadar uzarsa, yani iki bin yirmi üçte şimdi normal seçim. Eğer seçim iki bin yirmi üçte normal zamanda yapılırsa e, muhalefetin lideri Ali Babacan olacak gibi görünüyor.
Hı hı.
Yani Ali Babacan çünkü hızlı bir yükselişe geçecek. Ben öyle görüyorum. Ee, yani muhalefetin ve A K P iktidarının değişiminin e, lokomotifi Ali Babacan e, olacak gibi görünüyor. En yakın aday o görünüyor şu anda. E, maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nin hani tek başına bir iktidar hayal, gerçekten hayal bu sistemde Cumhuriyet Halk Partisi için. Yani onun için bir Bülent Ecevit e, lazım. E, maalesef Cumhuriyet Halk Partisi işte Türkiye'nin hani belli bölgelerinde çok büyük oy alıyor. İşte İzmir'inden işte Antalya'sına, Muğla'sına, değil mi?
Hı hı.
Hatta son seçimde Adana, işte İstanbul büyük şehirlerini kazandı ama yanıltıcı olmasın.
Evet. Onları da kat. Evet.
Yani İstanbul, e, Ankara, Adana, Antalya e, şeylerle kazanıldı. Yani e, işte İYİ Parti ve H D P ittifaklarıyla kazanıldı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek başına kazandığı iller daha sınırlı. Yani İzmir, işte belki Aydın, e, işte Muğla, Eskişehir gibi illeri hani C H P tek başı, kendi başına kazandı. Bir de belki işte Edirne falan gibi yani. Yoksa o büyük illeri, Türkiye'nin en büyük illerini İstanbul, Ankara başta olmak üzere e, C H P tek başına kazanmadı. Ve yine dikkatini çekelim izleyicilerimizin. E, İYİ Parti ve H D P desteğiyle birlikte kazanmış olmasına rağmen C H P İstanbul, Ankara, işte Adana, Antalya gibi büyükşehir belediyelerini bu illerin belediye meclislerinde azınlıkta Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet, öyle bir şey durum var.
Yani C H P'nin kazandığı belediye başkanlıklarının belediye meclislerinde A K P M H P çoğunluğu var. İşte geçen, evet geçtiğimiz gün mesela Ekrem İmamoğlu'nun bir projesini A K P M H P oylarıyla, değil mi?
Onun için karar aldırmakta güçlük çekiyorlar zaten.
Ne yaptılar?
Evet.
Engellediler.
Evet.
Galiba Ankara'da da yaşan, yaşandı bir benzer bir durum.
Zaman zaman evet yaşıyor.
E, dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, hani bu, bu zihniyetle, bu kadroyla e, işte Türkiye'nin hani İç Anadolu'sundan, Doğu Anadolu'sundan, Karadeniz'inden, e, hani böyle partiyi tek başına iktidara getirecek e, çoğunlukta oy alması e, maalesef hayal gibi görünüyor.
Evet. Ee, yeni yeni şeyler bekliyor yani. Ee, bu akşam konuştuklarımızdan onu anlıyoruz Türkiye'yi. Ee, bakalım neler olacak Şaban Bey. Var mı başka notunuz paylaşacağınız?
Yok, çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler, size de. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.